Sıcacık Mutfağımdan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere sekiz kişiye yetecek miktarda sütlaç tarifiyle geldim. Hemen tarifime başlıyorum. bir çay bardağı pirincimi yıkadım, tencereme aldım. İçerisine üç çay bardağı su ekleyerek pirincim yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Bir kaseye bir buçuk yemek kaşığı nişasta alıyorum ve içerisine bir su bardağı süt ekleyerek nişastamı iyice eritiyorum. Yumuşayan pirinçlerin üzerine bir buçuk litre süt ekliyorum. Ara ara karıştırarak sütümü kaynama derecesine getiriyorum. Hazırladığım nişastalı karışımı sütümün içerisine ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Yeni ve pratik tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup videomu beğenip yorumlarınızı benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Kaynamaya yakın sütlacın içerisine bir su bardağı şeker ekliyorum. Daha şekerli seviyorsanız bir iki yemek kaşığı şeker daha ekleyebilirsiniz. Sütlacımı kaynadıktan sonra beş dakika daha kısık ateşte pişirdikten sonra ocaktan alıyorum. Sıcakken kaselere aldığım sütlaçlarımı önce oda sıcaklığına getirip buzdolabında iyice soğumasını sağlıyorum. Daha sonra üzerine tarçın dökerek servis edebilirsiniz. Kıvamını da gösteriyorum. Çok koyu da değil ama çok sulu da değil. Güzel kıvamlı bir sütlaç elde etmiş olduk. Deneyecek ve yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum.